Minişler anaokulunda. Acaba ah, daha kimler gelecek? Ah. Ah, müşteri diyecektim neredeyse. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ah, düştüm. Ufaklık, hadi bakalım söyle. Niye? Sen buradaki arkadaşlarını tanıyor musun? Birincisi, benim adım Ufaklık değil. Benim ismim Pisi. Kedi, Pisi kedi. Her neyse. Ay, neyse ben sana bir şey sormadım. Say, ben gidiyorum. Şurada bekliyorum. Ay. Tamam, oyuncak var mı oyuncak? Arkadaşlar gelince oyna istersen. E, ama sana kalmış. Bilmem. Ben hemen bir yer ayarlayayım da kendime. Ay şurası çok güzel olur. Aynen şurası. Aa! Bakalım şurada ne varmış. Aa, ah. Düşmeyi keseceğim artık. Aa, hoş geldiniz. O iki kişi. Merhaba. Ben daha zayıfım değil mi? Kitty'den. Evet evet. Ay, pardon. Benim ismim Pınar. Benimki neydi ya? Ben unuttum ismimi. Aa, Pinky. Ay hemen unutuyorsun ismini. Aa evet, Pinky Pinky. Ah, evet. Siz istediğiniz masaya geçebilirsiniz. Tamam. Gel. Ha. Ah, hoş geldiniz. Aa, şu çocuğum hasta da onu ateşlendi dün gece, onu beş, ona bakarsın. Evet evet. Gel bakalım seni beşiğe yatıralım. Hop. Sana birazcık da oyun, şuraya bir oyuncak verelim. Sen burada oyna. Merhaba. Aa, Pisi. Bu arada ben de sizinle arkadaş olabilir miyim? Elbette ki olabilirsin. Benim ismim Pamuk. Benim Pınar. Benim Pinky. Aa, merhaba kankalar. Hoş geldiniz. Ben Pamuk. Senin ismin ne? Benim ismim de Pisi. Ah, burada şuradaki de benim kardeşim değil de her neyse ikizim Pati. Aa, vay canına, herkesin ismi P harfiyle başlıyor. Aa. Evet. Nasıl bir duygu? Birisi kalkıyor, birisi düşüyor. Heh.
Evet çocuklar. Ya iki saat ya da bir saat istediğiniz kadar oynayabilirsiniz. İki saat bilmiyorum. Her neyse. Yaşasın. Çocukların dileği oyuncak. Daha doğrusu en sevdiği şey. Bakın burada büyük bir tane Barbie var. Boyumu geçmiş. Aa evet. Oy. Düştüm. Ee, bakalım bakalım. Güzellik yerleri de var. Bakalım mı? Aa evet, güzellikten başlayalım. Sırayla gidelim. Sonra en son yemek yiyeceğiz zaten. O da şey olacak. Her neyse. Hadi güzellik. Bakın. Ah, burada bir, bir sürü var. Bir sürü bir sürü. Ah. Ah, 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 ah. Bakalım bakalım bana nasıl olacak. Bakalım bakalım bakalım. Ya çok küçük, ya büyük. Ben bir deneyeyim. Bana da olmadı. Aa çok güzel oldu böyle. Siz de denesenize. Size olursa ben takmam. Benim için sorun olmaz. Yok. Ama ben bir deneyeyim. Ee, ben denemeyeceğim. O zaman ben alıyorum bunu. Ee, ah, başka şeyler de var. Mesela şapka. Ben bir tek deneyeyim. Oh. Çok güzel oldu. Ay şunu şura- birazcık böyle yapalım. Heh, tamam. Mükemmel oldum. E burada da şeyler var. Bunları da denemek lazım. Ay. Büyüyünce on sekiz yaşına gelince kendimiz alışverişlere gideriz. Oradan şey yaparız. Böyle bir sürü eşyalar alırız kendimize. Evet. Biliyor musun, ben büyüyünce kapalı olacağım. Ben de. Ben de. Ben de. Ben de. Herkes kapalı olacak demek. Patiyi bilemeyiz ama. Hadi başka şeylere bakalım. Çok güzel yastık gibi bir şey var. Bilmiyorum bu ne ki? Bilmiyorum. Ama çok güzeller. Onu biliyorum. Başka bir şey yapalım ya. Bence onlar çok çirkin. Bir de çok büyük. Evet ya, bunlar yirmi üç Nisan kıyafetleri gibi bir şey. Bakın ne buldum. Hadi her şeyi dağıtıyoruz. Hadi.
Woohoo. Çocuklar buranın hali ne böyle? Ah, yarım saatiniz daha var. Bir saat sonra. Yuhuu. Buranın haline. Çocuklar çabuk buraya gelin. Aa, aa, hocam merhaba. Aa. Bir, aa, hocam. Merhaba ben. <laughs> Pati sen. Ben de şey, aa, tanıştığıma memnun oldum. İsmini söyleyemedim. Ne koysam hatta? Ee, benim aa, buldum buldum. Benim adım Matroşki. Aa, çok güzel isim. Burayı derhal toparlıyorsunuz. Yoksa ceza. Tamam ya. Bir saat sonra. Çok yoruldum. Aferin size. Bari enerjinizi giderin de yemek yiyeceğiz. La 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 la. Uy, ne yapacağız biz bilmiyorum. Al çocuklar. Hadi gelin şu yemek yemeye. Tamam. Oh, karnım o kadar aç ki. Ay, hadi sen de gel al şunu şuraya koyalım. Gel ben şimdi sana şey yapacağım. Kucağıma alacağım. Sana şey vereceğim, emzik. Çocuklar, hmm, Pati'nin annesi bana emziğini verdi. Ben de emzik sayesinde onu daha rahatça doyurabileceğim. Keşke bizim annemiz de verseydi. <laughs> Ama o hasta, siz hasta değilsiniz ki. Boş verin, siz bebek gibi olursunuz. Öğretmenim ben bebek mi oluyorum? Hayır, sen hasta olduğun için öyle. Yani onun için çocuklar şey yapmayın. Ee, hadi yiyelim. Kraker. Hmm, en sevdiğimden. Yok ben sevmiyorum. Bayılırım.
Sen sever misin orman meyveli? Severim ama canım hiç istemiyor. İyi, sana bunu verelim. Yemek bittikten sonra bakıyorum da hemen yerlere yattınız. <laughs> Hadi bak şunu da iç. Şu ballardan, bir de şu dokuzumuzdan. Tamam. Seni doyurdum artık. Şöyle ağzını da silelim. Öğretmenim siz hasta olanlarla daha çok ilgileniyorsunuz. Çocuklar siz şükredin. Böyle e, siz de hasta olsaydınız şu an onun her yeri ağrıyor. A, siz ağlardınız. Bakın o ağlamıyor. Öğretmenim başım ağrıyor. Çok kötüleştim. Ama olsun. Akıllanıyor bana yeter. Vay canına. Bu kadar yer miydik biz? Neyse siz sohbet edin. Ben de o sırada kitap okuyacağım. Öğretmenim biz ne zaman okuma yazma öğreneceğiz? Birinci sınıfta. <laughs> Yarım saat sonra. Dın dın. Mesaj gelmiş. Ah, acaba ne mesajı geldi? Çocuklar anneleriniz kapıda bekliyormuş. Hepinizin. O zaman gidelim. Hop. Cimbom gibiyim. Aslında Fenerbahçeli gibiyim. Çünkü Fenerbahçeliyim. Türk gibiyim diyecektim. L P S İrem'i tutup mı tutuyorsun değil mi? Evet, Fenerbahçe. Minişçe'de İrem Spor'u tutuyorsun. Evet. Hadi gidelim. Evet. Yuppi. Yaşasın okul. Evet. Tam da gibi gideyim dedim bir ara. Heh, buraları toplaması var. Şöyle koyayım gitsin zaten. Yarın uğraşırım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Eğer çok video görmek istiyorsanız abone olun. Uzun oldu, kusura bakmayın. Ee, lütfen abone olun. Hey. Arkadaşlar biliyorum herkesin L P S irem diye şey kanalı var. Ama ben bilmiyordum o zaman. Hiç bakmamıştım çünkü. İşte yeni kanal oluşturamıyorum. Hazır L P S kendi T V bana yorum yazmışken bu mutluluğu geri çeviremem. Kanalım ismini nasıl değiştiriliyor onu bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim.
Bye ve bye. Şu an şunları toplamak istemiyorum. Bu arada arkadaşlar İrem Spor diye bir tane spor var. Bir de ben Fenerbahçeliyim. Yeah. Kendime Fenerbahçeli forma almalıyım. Ya da İrem Spor, ne bileyim işte. Bye bye.